Başkanım, Kentsel Dönüşüm Ofisi hizmete açıldı. Vatandaş geliyor gidiyor. Kentsel dönüşümle ilgili insanların aklında bir sürü soru var. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz başkanım?
Şimdi TOKİ ile yaptığımız görüşmede, Bakan Bey ile yaptığımız görüşmede TOKİ ilk etapta ofisini açtı. İkinci Vakıf İşhanı'nın olduğu yerde. Vatandaşlarımızı bilgilendiriyorlar. Gerçekten bilgili, becerikli arkadaşlar. Bu hususta uzmanlar zaten. Benim TOKİ Başkanı'na söylediğim, Sayın Başkanım, hiçbir vatandaşı mağdur etmeden tamamen rızaya bağlı böyle bir görüşmeler gerçekleşti. Şimdi vatandaşın taleplerini alıyorlar, görüşlerini alıyorlar, dinliyorlar. Ondan sonra artık Bakan Bey'in talimatı 250-300 konut. İlk birinci etap olarak Mısri'den 250-300 konut birinci etap olarak İmaret'in oradaki Gökçe Mahallesi'nin olduğu yerlerde yapalım diyor. Yani vatandaş görsün bir en azından işleyişin nasıl olduğunu, ne olduğunu diyor.
Yerlerinde değil mi başkanım?
Tabii.
Mısır'da 250-300 konut yapılacak.
Tabii tabii.
İmaretin çevresinde 250-300 konut yapılacak.
Tabii tabii. Bunun yanında da bizim Gökçe Mahallesi dediğimiz Hıdırlık'ın arka yüzünde de 3000 konutluk bir rezerv alanı var. Oraya da başlayacak. Rızaya bağlı diyelim vatandaşın yeri 100 bin lira. 2+1 daire Mısri'de 300 bin lira. 200 bin lira borçlanır. Buradan almak istersen, buradan. Ha, ben paramı alıp çıkmak istiyorum diyelim de parasını.
Ya alternatif sunuyorsunuz vatandaşa.
Çok alternatif var. Burada değerlendirmede eğer evinin bahçesinde bir ağaç varsa bile onun bile değerini koymuşlar.
Hiç mağduriyet söz konusu değil.
Hiç mağduriyet kesinlikle söz konusu değil.
Belli bir zaman söyleyebiliyor muyuz başkanım? Şimdi bize telefon açan vatandaşlar var. Biz bu kışı evimizde geçireceğiz mi? Kömür odunu koyalım mı?
Bu kış yok, bu kış geçer yani şey değil.
Diyenler var. Yani bu kış, iki kış, üç kış gibi bir şey söyleyebilir miyiz başkanım?
İşte onu TOKİ artık şey edecek. Görüşmeler ne kadar çabuk olursa ondan sonra değerlendirmeye başlayacak.
Evet. Takvim işlemeye başladı. Bundan sonrası.
Tabii.
Ki pazarlık süreci gibi bir durum da söz konusu olmayacak. Net alternatifler var. Vatandaş işine geleni seçecek.
Tabii. Tabii tabii. Seçim hakkı vatandaşın.
Mahkeme sürecinin falan bu işi uzatacağıyla ilgili endişeler var başkanım. Yani işte bir yerin varislerinin bulunması, ikna edilmesi, anlaşması, bu iş 5 sene 10 sene sürer diyenler de var başkanım. Ben.
İşte zannederim o kadar şey etmez ya, sürmez. Resen de şey edilebilir. Yani varislerine ulaşılamazsa.
Kanuni haklar var TOKİ'nin değil mi başkanım?
Tabii. Şehrin geleceği var.
Başkanım şimdi TOKİ hem kentsel dönüşüm için rezerv konutlar yapıyor. Dediğiniz gibi Gökçe Mahallesi'nde. TOKİ'nin Küçük Çoban'ında da bir projesi vardı. Burası iptal mi oldu başkanım?
Yok, orada kurallar çekildi. Yer olarak orası mera vasfında, mera vasfından çıkamadı.
Tarım Bakanlığı'ndakiler mera vasfını bozdurmaya yanaşmıyorlar işin açıkçası. Zannederim başka bir yer bulup orayı mutlaka yapacak.
Bir de Sadık Bey tarafında TOKİ'nin bir inşaatı mı var başkanım? Orada başladım. Ben bilmediğim için soruyorum bu konuyu.
Var orada. Yani deprem konutlarının o taraflarda, yani Sadık Bey dediğimiz İnaz taraflarında.
Bu kentsel dönüşümden bağımsız o TOKİ konutlar.
O ayrı, onlar ayrı.
Anladım başkanım.
Onlar ayrı.